Ya abi biz ne giyineceğiz ya? Ya hadi havalı da bir şeyler giymek lazım.
Hadi hadi kostüm bakacağız, buluruz bir şeyler. Aylin?
Adımı nereden biliyorsun?
Yolda tanışmıştık ya.
Ben sana adımı söylemedim ama. Tilki söylemiştir belki.
Nereden buldun burayı? Neden geldin?
Arayan bulur Duru'cum. Mevlasını da bulur, belasını da bulur.
Bak, sen belli ki bazı şeyleri yanlış anlamışsın. Öyle senin düşündüğün gibi bir durum yok ortada.
Sen ona dokundun. Sevdiğim adama dokundun.
Evet ama...
Özel gücün falan mı var senin? Ne yapıyorsun? Dokunduğunu kendine aşık mı ediyorsun?
Ya yok öyle bir şey. Sen ne zannediyorsun?
İyi misin?
Abi iyi misin?
Ne yapıyorsun sen ya? Git buradan.
Aranızda bir şey varsa söyle. Neden gizli gizli buluşuyorsunuz?
Bunu bana değil, erkek arkadaşına soracaksın. Ben sizin evinize gelmedim, o buraya geldi değil mi? Şimdi git, o sana durumu izah etsin.
Akşamki partiye geliyorsunuz değil mi?
Yok be oğlum, ne işim olur benim partide ya?
Niye ya? Gelseydiniz.
Niye ki?
Ya ne bileyim, bütün gençler orada olacakmış.
Yok be oğlum ya. Efendim?
Tilki Aylin buraya geldi.
Nereye geldi?
Eve. Çıldırmış gibiydi. O gece senin buraya geldiğini biliyor. Bizi görmüş, tehdit etti beni.
Bir şey ya, benim kaçmam lazım, tamam yarın görüşürüz. Tamam geliyorum ben, konuşurum onunla şimdi. Tamam hadi eyvallah.
Aylin! Aylin! Nereden geliyorsun sen?
Sana ne?
Güzelim sen sorup dinlemeden niye dayanıyorsun el alemin kapısına?
Sordum ama sen yalan söyledin.
Gece beni mi takip ettin?
Evet ettim, ne olacak?
Biz ne konuştuk seninle Aylin? Ha? Ne dedim ben sana? Hani bana güveniyordun? Ne duyarsan duy, ne görürsen gör, bana güvenecektin hani. Hı?
Ben sana güvenmiştim. Ama belli ki hata etmişim.
Aylin saçmalıyorsun.
En çok ne için kızıyorum kendime biliyor musun? Beni onların önünde aptal durumuna düşürdün.
Ben mi düşürdüm? Milletin kapısına kabadayı gibi dayanan sensin.
Kapısına dayandım evet.
Çünkü bir açıklaması vardır dedim. Sen anlatmıyorsun, belki o anlatır sandım. Ama o kız bana ne dedi biliyor musun? Ben sizin evinize gelmedim. Erkek arkadaşım buraya geldi. Git o izah etsin neler olduğunu dedi. Allah kahretsin. Beş para etmez insanların önünde düştüğüm duruma bak. Yazıklar olsun.
Aylin ben bir şey yapmadım ya. Haydi be güzelim ya. Koşturma beni peşinden. Aylin her şeyi başından yanlış anlıyorsun.
Yanlış mı anlamışım? Gözlerimle gördüm. Resmen gece gece kızın koynuna gittin.
Ya Aylin saçmalıyorsun. Ortada kıskanılacak zerre kadar durum yok ya.
Tilki Aylin'i aldatıyor mu yani? İyi de benimle değilse kimle aldatıyor? Tamam, madem kıskanacak bir şey yok anlat o zaman.
Anlatamam. Ne kadar az şey bilirsen o kadar iyi.
Ne oluyor ya? Ne bağırıyorsun?
Aylin Hanım delirdi de yine sakinleştirmeye çalışıyoruz.
Delirdim. Senin yüzünden delirdim. Bak, son şans. Ya neler olduğunu doğru dürüst anlat ya da...
Ne ya da ne? Bak Aylin, söz verdim diyorum. Söz verdim. Senin üzerine yemin ettim. Ya seni aldatmadım, aldatmıyorum, aldatmayacağım, tamam mı? Şunu kalın kafana sok artık.
Ya sensin kalın kafalı.
Bu ne?
Sana ne?
Ne demek sana ne?
Partiye gidiyorum.
Yok ya. Partiye falan gidemezsin efendim, izin vermiyorum.
Allah Allah! Acaba ben senden izin alacak mıyım?
Gidemezsin. Çünkü Mehmet abi izin vermiyor bile zaten.
Beni karıştırmayın.
Ya baba ne partisi tek başına ya?
Ha, baba. Baba değil mi? İşin düşünce baba, üçkağıtçı.
Ya abi gidemez.
Niye gidemezmiş? Bal gibi de gider.
Teşekkür ederim baba.
Bravo abi. Tamam bravo. Başka hiçbir şey demiyorum.
Nasıl olmuşum?
O ne lan? Başka kostüm mü bulamadın oğlum?
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun. Nazar boncuğu takmak lazım.
Baba biz de gidelim mi?
Oğlum orası sizin gideceğiniz bir yer değil. Bak maç izliyoruz ne güzel.
Gidiyorsun yani bensiz, kararlısın.
Evet, kararlıyım.
İyi. Dışarısı soğuktur yalnız, üşütmeyesin.
Ev soğuk canım. Parti eminim çok sıcaktır.
Ben bakarım. Orhan amca?
Aferin. Bak bu kıyafeti beğendim ben ha. Ama bir de Türk polisi olsaydın daha iyi olurmuş ya. Vallahi. <laughs> Mehmet iyi akşamlar. Ben Çağla'yı partiye götüreceğim. Senin çocuklar da gelir belki diye düşündüm ki sanıyorum geliyorlar. Hadi hep beraber gidelim.
Kıvanç, sen hala hazırlanmamışsın.
Ben gelmeyeceğim. Babamlarla evde oturup televizyon seyredeceğiz.
Aferin oğlum. Çok doğru karar. Aferin sana. Hadi yürüyün gidelim.
Yok ya, babam bizi bırakır.
Ya kızım iki arabaya ne gerek var? Ben gidiyorum işte. Hadi yürüyün, hadi. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok güzel olmuş Aylin ha.
Maalesef. Herife bak ya. Ulan arkadaşına bıraksana topu. Tek başına mı oynuyor? Bir afralar, bir tafralar. Alıp başını gitmeler, kafasına göre takılmalar. Hayret bir şey ya.
Oğlum sakin.
Tamam abi kaptırmışım ya.
Mehmet. Kapıyı açık unutmuşsunuz.
Ha, evet.
Geldi yine ya.
Selam.
Sen partide değil miydin? Niye geldin?
Partideydim ama halletmem gereken ufak bir işim var. Bir saniye mutfağa gelir misin?
Aa, Kıvanç. Bu arada partide Burak ve Aylin'i gördüm. Aylin fazlasıyla güzel olmuş. Haliyle erkekler de köpek balığı gibi etrafını sarmış. Haberin olsun.
Doğalgaz faturalarını ödedim. Yarın açacaklar. Yani bir sıkıntı yok. Yüzüğü sattım, hallettim.
O yüzük senin için çok kıymetliydi değil mi?
Öyle. Sonradan ben de pişman oldum ama döndüğümde çoktan satmıştı adam. Ben tam çıkarken böyle gözü cam gibi bir adam girdi, böyle mafya kılıklı, tuhaf. Kesin o almıştır yüzüğü. Ne yapacaksa meymenetsiz herif.
Cam göz. Mehmet abi ben çıkıyorum.
Ha, nereye?
Partiye. Görüşürüz. Hadi eyvallah. İrfan ne haber? Tamam uzatma, dinle.
Bak, bana hemen bir kostüm lazım. Soru sorma oğlum, hallet işte ya.
Hadi eyvallah, geliyorum hemen.
Yapacak bir şey yok. Olan oldu, kısmetliymiş. Ne yapalım? Yüzük gitti işte.
Hiçbir yere gitmedi. Burada.
Nasıl ya?
Yüzüğü ben aldım. Bu kadar kıymetli bir şeyi kaybetmene göz yumamazdım. Biliyorum çok kızacaksın ama doğrusunun bu olduğunu düşünüyorum.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum gerçekten.
Neden geri aldım biliyor musun? Çünkü sen karına olan bağlılığınla bir erkeğin aşkının ne kadar büyük olabileceğini gösterdin bana. Galiba ömrüm boyunca senin gibi bir adamın beni sevmesini bekleyeceğim. İyi geceler.
Bekle bekle gelir şimdi. Salak.
Sakin. Barış yapmaya geldim.
Git buradan Savaş.
Aylin. Sana da abime de yaptığım şeyler için çok pişmanım.
Pişman mı? Sen mi? Depoda ben seni gördüm Savaş. Tilkiyi yaraladıktan sonra gözlerindeki o bakışı gördüm. Abini.
Öz abini ölürken nasıl baktığını gördüm. O zaman anladım. Sen asla pişman olmazsın. Neden biliyor musun? Ruhundaki o karanlık taraf var ya, buna asla izin vermez.
Hayırdır moruk? Terso bir durum mu var?
Saçma sapan hareketler yapma Levent. Yok bir şey. Asıl bunun nesi var?
Ha bunun mu? Ya kızsal durumlar. O seni melek kostümlü hatunla dans ederken gördü ya. Böyle bir tribe girdi, kıskandı falan. Klasik hikaye işte.
Bana bak. Kes saçmalamayı. Zaten derdim başımdan aşkın, bir de seninle uğraşmayayım.
Yuh artık ya. Burası resmen tilkinin haremine döndü. Kafamı nereye çevirsem cariyelerini görüyorum. Bu da melek kostümü giymiş. Uyuz.
Bence ortada gerçekten büyük bir yanlış anlama var. Yani Tilki abi seni hiçbir şekilde aldatmaz ki.
Tabii ne yapacaksın? Erkeklerin tarafını tutacaksın değil mi? Ama sen görmedin o hallerini. Böyle sere serpe uzanmışlar.
Aylin abla. Bir sakin olur musun ya? Bak sen Çağla'dan da şu melek kostümlü uyuz kızdan da bin kat daha güzel olmuşsun. Bak bence ikisine de seninle ışık atamayacaklarını göstermen gerek.
Nasıl yani? Ne yapacağım ki?
Güzel soru. Yani ne bileyim. Onları umursamadığını göster. Partide sonuçta. Dans et, eğlen. Onlar hiç yokmuş gibi davran mesela.
İyi akşamlar sinyorita. Benimle dans eder misiniz?
Hayır, teşekkürler.
Aylin abla ne yapıyorsun ya? Ne konuşmuştuk biz? Dans et, eğlen. Onlar hiç yokmuş gibi davran.
Hiç yokmuş gibi. Sinyor, teklifinizi kabul ediyorum.
Ne oluyor lan burada?
Tam zamanında.
Takım tamamlandı.
Öyleyse başlıyoruz.
Aylin. Aylin.
Hoş geldin. Merhaba.
Tilki sakın. Bana bak. Sakın olay çıkartayım deme. Ya kitlenme, bana bak.
Aylin sadece bir kez soracağım güzelim. Kim bu herif?
Tanımıyorum.
Tanımadığın herifle ne yapıyorsun peki Aylin?
Dans ediyorum.
O yaptığınız şey dans mıydı?
Evet, flamenko.
Aylin, bu arkadaş seni rahatsız etmiyor değil mi?
Tilki ne yapıyorsun?
Arkadaşı değil, erkek arkadaşım koçum, bu bir. Kız arkadaşıma bir daha dokunmayacaksın koçum, tamam mı? Bu da iki.
Allah kahretsin. Tilki olay çıkarttı değil mi yine? Ne bakıyorsunuz? Gidip ayırsanıza şunları.
Kimse bir yere gitmiyor. Şu çocuğa biraz yakından bakalım. Demek başımızın belası tilki sensin.
Sallanma oğlum, düşme. İyi misin?
Tilki, herkese rezil olduk. Gidelim buradan.
Ya tamam, bırakacağız. Bir dengede dursun çocuk. Sakin ol. Bırakıyorum. Tamam, bir şey yok oğlum, dansçı adamsın. Sek sek sekiyordun az önce, bir şey olmaz. İki yumruktan hiçbir şey olmaz, hadi. Sekerek uzaklaş bakalım.
Burak git sen de şu çocuğa bir bak hadi.
Tamam, bir şey yok. Ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Küçük bir problem yaşadık. Hiçbir sıkıntı yok. Eğlenceye devam.
Aferin.
Aylin gel buraya. Dans mı etmek istiyorsun? Ben buradayım. Benimle.
Güzel. Çok güzel. Savaş haklıymış. Bu çocuk kız arkadaşı için her şeyi yapar. Bir dans için bu kadar olay çıkarıyorsa, bu kızın hayatı için şifacıyı kendi elleriyle ortaya atar. Cam göz ilk fırsatta harekete geçsin. Başlıyoruz.
Niye bunu yapıyorsun bana Aylin? Hı? Niye alıcılarımla oynuyorsun? Niye bozuyorsun ayarlarımı?
Sen de benim ayarlarımı bozmuştun. Ödeştik.
Ne yaptım ben sana? Hı? Niye bu acıyı çektiriyorsun bana?
Nedenini sen gayet iyi biliyorsun. Bırak beni. Duru denen kıza neler yaşadığını anlatmadan sakın bana yaklaşma.
Aylin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.